Haberebak ekibi olarak bugün 8. Ray Sokağı kavşağındayız. Bu kavşakta yer alan ışık, kırmızı ışık. Gördüğünüz gibi araçların bazıları durdu. Arkadaki araçlar da öndeki araca gördüğünüz gibi korna çalıyor ve devam etmesini istiyor. Gördüğünüz gibi. Aslında bu ışığın kime yandığı belli değil. Hangi yöne yandığı belli değil. Ve bu kargaşanın giderilmesini istiyor. Vatandaş bir an önce bu kargaşanın giderilmesini istiyor. Çünkü gördüğünüz gibi bir kargaşa hakim. Yeşil ışık yandığında aslında biz burada yaptığımız gözlemlerde yeşil ışık yandığında şuradaki sarı ışık da yanıyor. Gördüğünüz gibi bu sarı ışık aslında bu yöne kontrollü bir geçiş veriyor. Ama buradaki şoförler, araç kullanıcıları bunu bilmediği için yeşilde de geçiyor, kırmızıda da geçiyor. Ve bu durumda bir kargaşa neden oluyor. Ana yoldan gelen araçlarla bu tarafa dönecek olan araçlar arasında bir kargaşaya neden oluyor. Yani trafik kazalarına varan maalesef olaylar yaşanabiliyor. Onun için yetkililerden bir an önce buradaki bu kargaşanın giderilmesi isteniyor.